Bir müminin yüce bir mefkureye bağlanması ve bütün hayatını bağlı olduğu mefkure etrafında örgülemesi, maruz kalacağı imtihanlar karşısında onun adına önemli bir kalkan olacaktır. Eğer bir insan hizmet varsa yaşamaya değer, yoksa yaşamanın da bir anlamı yoktur düşüncesini vird-i zeban edebiliyor ve dünyada kalmasının anlamını kendisini adadığı davası adına bir şeyler yapabilme imkanına bağlıyorsa, ne nimetlerin sağanak sağanak başından aşağı yağması onu baştan çıkarabilecek, ne de amansız hadiselerin tazyiki onu isyana sevk edecektir. İnsan kendini sıfır kabul etmeli. Sıfır bile değil, Arapçadaki haliyle sıfır bilmeli. Çünkü ığlarda kendini hissettiren bir sertlik var. Kendinde bir şey vehmeden kaybetmiştir. İkram ve imtihanı ilahi olarak bazı şeyler kendisine gösterilse veya güzel rüyalar görse, bunu dahi anlatıp kendine pay çıkaran hasta ruhlar vardır. Bu çok tehlikeli bir yoldur. Daha tehlikelisi de aczimize binaen Allah zaman zaman lütfediyor böyle denmesidir. Bir adam uçsa, gitse ağacın tepesine konsa, sonra da bunu sağda solda anlatsa, bu adam boştur. Ben nezaketim icabı böyle diyorum. Yoksa o adam bomboştur. Çünkü hak dostları Cenab-ı Hakk'ın sırlarını ifşa etmez. Bu tür lütuflar uluhiyete ait sırlardır, ifşa edilmez. Allah da zaten sırrını yayacak kimselere onları bildirmez. Bunlar imtihan vesilesidir. Bunlar tehlikeli ve ses çıkarılmaması gereken bir yerde cepteki bozuk paralardır. Hissettirilmemesi gerekir. Bozuk paraları şıkırdatırsan avcılar seni bulur. Bu avcılar yaman olur. Endişe et ki seni vurur. Allah'ın has kulları kendisine hiçbir şey görmez. Mesela kutup önünü hep sisli dumanlı görür. Ufku açık değildir. Herkes ulaşılmaz zirvelerde kabul eder ama o kendisini çukurlar içerisinde görür. Ayakların hep yere bassın, düştüğün zaman canın yanmasın, bir tarafın kırılmasın.
Kendi vehimlerinle oluşturduğun dünyada bulunduğunu zannettiğin yüksek yerlerden düşersen, düştüğün yer en derin çukurlar olur ve hiçbir yerin sağlam kalmaz.
Dikkat! Olduğun yer zannettiğin yer değilse, Düşmen de kaçınılmazdır. İnsan bu dünyada emniyetle yaşamamalı. Hiçbir zaman kendine güvenip kendinden emin olmamalı. İnsan dünyada hep havf ile yaşamalı. Akıbeti hususunda hep tir tir titremeli. Onu Allah'a vermeli. Ben kafirim, ben münafığım demek caiz değil ancak içinde hep bir endişe olmalı. Bende münafıklık alameti var mı diye. Bu endişeyi koca Hazreti Ömer bile taşıyor ki biz neden taşımayalım? Namazını kıldığı zaman makbul olduğuna inanmalı ancak bunda bir eksiklik var mı, yüzüme çarpılır mı diye de endişe etmeli. Ne yaptım ki bu sıkıntılar başıma geldi? Neden bütün belalar gelip beni buluyor? Şeklindeki sözler mümince sözler değildir, mümine yakışmaz. İnsanın yaşanan olumsuz hadiseleri Cenab-ı Hakk'ın takdiri olarak görmesi ve bu takdirin de kendi hata ve günahlarına bağlı olabileceğini düşünmesi, onu rızaya muhalif duygu ve düşüncelerden, haşa Rabbi ile iç cedeleşmelere girmekten kurtaracaktır. Kur'ani mantık da bunu gerektirir. Zira pek çok ayeti kerimede maruz kalınan sıkıntıların sebebi olarak insanların işlediği hata ve günahlar gösterilmiştir. Bu açıdan bir müminin ağzından çıkacak sözler şunlar olmalıdır. Demek ki bir kısım günahlarımız varmış ki Allah bize bu güveleri musallat etti. Onlar bizim asıl günahlarımızı bilemediklerinden ötürü sevaplarımıza iliştiler. Hazreti Pir'in dediği gibi bizim hiç yapmadığımız, yapamayacağımız, hatta düşünemeyeceğimiz şeylerden dolayı bize hücum ettiler. Eğer yaşanan sıkıntılara bu şekilde yaklaşılırsa, içte kabaran afakanların üzerine rıza iksiri dökülerek eritilebilir. Bu iksir sayesinde kafa karıştıran, beyin güddelerinde dolaşıp duran, kortekse girip oradaki dosyaları kirleten bütün olumsuz düşüncelerin üstesinden gelmek mümkün olur. Allah'ın rızasını kazanmaktan başka maksatları olmayan samimi ve fedakar gönüllere reva görülen kötülükler, düşmanca muameleler, zulüm ve gadirler karşısında zaman zaman bazı olumsuz mülazalar akla gelebilir. Hatta bunlar insanın uykusunu alıp götürecek, ona cinnet geçirtecek ölçüde ağır da olabilir. Nereden biliyorum bunları? Çünkü çok defa kendim yaşıyorum. İşte bu tür durumlarda müstakim bir kısım düşüncelerle zihindeki bu tür olumsuzlukları izah etmeyi bilmelidir. Ayrıca biz dar ufkumuz ve kısır düşüncelerimizle çoğu zaman meydana gelen hadiselerin ne tür güzellikler doğuracağını da bilemiyoruz. Zaman zaman söylemişimdir. Eğer hayat serencamım benim düşünce ve planlarıma bağlı cereyan etseydi, Korucuk köyünde Ramiz Efendi'nin oğlu olarak kalırdım. Fakat bugünden geriye dönüp sergüzeşte hayatıma baktığımda Cenab-ı Hakk'ın tevcih ve lütuflarını daha net görebiliyorum.
İnsan hususiyle can sıkıcı ve boğucu hadiselerin çarkları arasında preslenirken olup bitenleri doğru okuyamayabilir. Tekvini emirleri yorumlamada bir kısım yanlışlıklara girebilir. Fakat daha sonra her şey daha berrak ve şeffaf olarak ortaya çıkmaya başlayınca hiç farkına olmasak da Allah'ın hayatımıza yön verdiği ve bizi ilahi lütuflar ile serfiraz kıldığı anlaşılır. Bu sebeple insan daha sonra Allah karşısında mahcubiyet yaşamak ve ızdırapla iki büklüm olmak istemiyorsa yaşadığı hadiseler hakkında hüküm vermede acele etmemeli ve asla rızadan ayrılmamalıdır. Allah bize vereceği nimetleri zor ve çileli bir yolun sonunda verir. Bazen sizi öyle bir güzergaha iter ki orada inişler, çıkışlar, virajlar vardır. Bazen yokuşları çıkmanız, bazen de kandan erinden deryaları geçmeniz icap eder. Bu tür zorluklarla mücadele ettiğiniz esnada bütün bunlara maruz kalmanızın ardındaki sırları anlayamayabilirsiniz. Cereyan eden hadiselerin nereye varacağını bilemeyebilirsiniz. Fakat tepeye çıktıktan sonra dönüp geriye baktığınızda daha önceki telakki ve mülazalarınızın yanlış olduğunun farkına varır, ne kadar da isabetli bir yolda yürümüşüz dersiniz. Cenab-ı Hakk'ın sevkinin ne kadar yerinde olduğunu görürsünüz. Bu açıdan şimdiden neticenin hayır olacağı mülazasıyla yürüdüğümüz güzergahta takıldığımız şeyleri aşmaya çalışmalı ve Rabbimizin bize olan lütuflarını düşünerek şükretmeliyiz.